Onu şey yerine koysana.
Tamam gel.
Buraya niye koyuyorsun? Pişirme yeri mi o?
Ya yakışacak o buraya, sen rahat ol. Bak şimdi yapıyorum yeni yemek, yeni kara ocak. Üf. Bak tipe bak. Şak. Nasıl?
Onu oraya koydun lakin benim oraya koyduğum tezgahı oradan kaldırdın.
Pişirme
İstasyon istiyor.
Arkasında o tezgah. Aha arbalet açıldı.
O tezgah yağmurda hasar alacak.
Kara ocak söndürücü.
Arbalet mi açıldı? O arbalet yapacağım.
Cüce sarma sol merde. Ne oluyor lan? Cüce sokak lambası.
falan açıldı.
Aa, sokak lambası. Ananı avradınız. Onlar çok güzel olur lan buraya. Her yere sokak lambası yaparız. İstasyon.
İstasyon fazla açık mı?
<laughs>
Oha 30 demir 20 tunç. Lan ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bütün eşyalar bana geldi değil mi? Tamam. Ya bu bildiğin ocak şey lan.
Yo.
Şu bizim şeyden. Şunu kırıp oraya koymamız lazım.
Dedim ya ben sana. Hayır şuraya koysana.
Bana bir. Aha buraya koy. Aa çekil bakayım. Çekil. Çekil.
Direkt oraya koy onu.
Şak.
Of.
Üf.
En başta oraya koyman lazım zaten.
Oğlum şey var lan. Skül ve hanti var. <laughs> Kesme delme bu ne lan? Çok iyi. Çift el.
Kesme delme şey işte ya.
Çift el kullanabiliyoruz.
Hadi hadi.
Cüce feneri.
Bıçakçılar için işte ya.
Tavuk mızrak.
Bıçak.
Kesme 150 veren krom var.
Üf. Krom ne lan?
Ama enerji 20 kullanıyor.
Kesme 150, enerji 20.
Bıç.
Tunç. 20 tane tunç istiyor. Hadi beyler gidip kalay kasacağız.
Tunç var ya olması lazım.
<laughs> Aha kök istiyor bak arbelet yapmak için. İyi ki de bir sürü kökümüz var. Delme 200 mü?
Ben bakır getirdiydim. 6 tane bakır ne getirdim mi?
Cüce feneri.
Hani oğlum arbalet?
Bende sadece cüce feneri açık, arbalet açık. Geri kalanlar herhalde yapı şeyinde.
Açılacak açılacak. Dur bunu şey yükseltmesi de geldi.
Kim?
Yükseltmesi ne istiyor? Tamam siyah mermer. Kara ocak söndürücü. Sadece bir tane mi yükseltmesi gelmiş bunun? Aynen dur onu da yapayım.
Cüce feneri sokak lambası yapayım.
5-5 siyah mermer. Dur bakayım. Aa bildiğin su. Ne güzel lan. Vay amına.
Cüce fenerini
Sokak lambası hangi sekmede oğlum?
Ah.
yapıda şeyde mobilyada.
Yapıda mı?
Ben yapacağım. Za.
Yapıda değil.
Sen ne yap?
Diğer.
Hayır çekiçte yapıda. Yani mobilyada ne yapısı?
Aa bak yeni şey baba bak ne bu?
Abi işte ben de onu diyorum arkadaş.
Şöyle
Cüce sarmaz. Ha merdiven. Şey merdiven diyecektim bu merdivenler oyunlarda yok.
yapıyor.
Cüce metal duvarı.
Kesin bende bir şey yok, o yüzden açılmıyor.
Oy. Bakırda yok. Büyük ihtimal. Nerede lan? Yapıda yok lan yalancı.
Oyun ben
Mobilyada değil mi? Aha buldum.
Hayır yapıyor.
Ay çok iyi lan. Oha ne istiyor oğlum? Zincir. Bakır istiyor 3 tane. Yapıyorum dur ben de yapacağım.
Cüce feneri,
Dur dur gel. Bakırlar nerede arkadaşlar?
Buraya ocak, kara ocak buraya kadar
Kara hocam verdiği yere mi yapabiliyoruz değil mi? Ha buraya kadar geliyorum.
şuraya yapacak.
Şuraya bir tane basacaksın ya bak şuraya şuraya tam şuraya bak.
Yapı.
Ya anan eksik malzeme zincir mi?
Ay,
Yaptın mı? Üf, çok iyi. Dur ben de yapacağım şimdi bir tane.
sallanıyor.
cüce feneri nereden amına koyayım?
Cüce feneri alet dolabında var.
Cücemelerini çaldık gittik aldık şeyden. Bak bak bir tane de şuraya. Bak şak. Üf.
Oy.
Oy.
Ne istiyor malzeme olarak bu?
Oyun güzelleşti amına.
3 bakır, bir cüce feneri, bir tane de zincir galiba işte.
Sen siyah mermer banklar falan var. Bir görsen kafayı yer. Bir masa var. Üf. Masanın uzunluğuna bak amına koy.
Ya bank nerede?
<laughs> 20 tane çivi istiyor.
Yapılarda. Şu merdiven çok iyi ya. Yuvarlak merdiven çıktı bak.
Aa, bakayım.
Yapacağım. Bunu yapacağım da kıracağım, bir ellemeyin. Bak.
Cüce metal duvara çıktı lan.
Aha. Çok iyi.
Böyle böyle yuvarlak devam ettirebiliyorum bunu. Böyle yuvarlak gidiyor. Almayın eşyaları.
Ama yani o işin aynısını normal ahşapla da yaparsın. İlla öyle şey yapmaya gerek yok. Niye böyle şeyler yapıyorlar anlamıyorum hiç.
Nasıl normal ahşapla yapılıyor?
Ahşap.
Ya oyunda böyle bir şey getirmiş. Yeni şeyler var. Katranla yapılan böyle. Sen görsen eline katran da almadın sen değil mi? Ha, aman ha tamam.
Aldım ben. Açıldı ben.
Dur.
Çatılar matlar açıldı bende.
Beşer beşer şey lazım bir saniye. Beş tane şundan ver. Ha, şunu da al. Tamam, bir de siyah mermer lazım. İyi ki de siyah mermer çaktırmadan kasmışız orada. Lan siyah mermer.
Siyah mermer bol bol kastık ya.
Çok bol kasmadık ama olsun.
Kastık ya, nasıl kasmadık?
Hah, bunun soğutucusunu yapıyorum. Gel abi. Ah, şurada geçersiz yer mi? Ah be.
Ayda siyah mermer. Bir dakika.
Tam şöyle önüne koysam olur mu lan? Bence oldu amına. Karademir arbelet oku açıldı. Aa çok uzak diyor. Zıplayıp mı yapacağız yani?
Gel.
Dur ya şunu şuradan kaldıracağım. Bekle az çık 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 çık. Malzemeleri sana gelmesin. Biley taşı. Biley taşını şuraya koy.
Gel.
Koyamıyorum. Kafayı yiyeceğim.
Suikastçı bıçağı yap.
Koyamıyorum.
Tayfun abi. Gel, yorulmuşsundur.
Hadi inanıyorum o alanı bulacağım sana ya.
Tamam.
Dur. Aha buldum daha demin.
Bence burası daha iyi.
Dur dur. Aha tamam. Bunu ver şimdi tekrar. Ah be.
Oho.
O kadar uzun ki. Bunu kır ya. Ha şu dursun. Yine ikinci seviye oldu mu olacak?
Gel.
Bakayım. Olmuş tamam. Bunu da şuraya koyayım. Tamam. Eksik fazla. 5. seviye. 7. seviye. Olması gerektiği gibi. Tamam. Ben ne bileyim bu kadar fazla şey olacağını buraya onu koyacağım.
Gel.
Ha, ne yaptın lan? <laughs> Amına
Diğer tarafa koyacaktım da orası çok eğimli kaldı.
<coughs> Şey nerede?
Selim abi ağaçların orada bir şey yapıyor.
Selim. Selim az gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ay ay.
İbne misiniz lan?
<laughs> Demişsiniz lan.
Vallahi çok sıcaktı, terledik, kardık.
Çok sıcaktı ya. Ter bastınız.
Hiç yakıştıramadım.
Tamam tamam giyiniyoruz. <laughs> Ay ay. Al işte.
Daha bak beleş odun. Ah sana sınırsız kaynak.
Ya. Dur lan başka ne yapacaktık? Asıl yapacağım şey unuttum. Tamam ocağı yaptık. Yeni gelen şeylerden. Ha şu. Öz su çıkarıcı. 10 tane yoğurt mineralsi odunu. Bir dakika dur.
Yggdrasil.
Tamam. 10 tane yaptım.
Oğlum bu bıçak ne kadar seri lan.
5 tane kara demir lazım. Bu taşınamayan bir element ben bunu. Yapacağım da bunu taşıyamayacağız galiba. Dur bakayım. Aa bunu direkt saplayarak koyuyoruz amına.
Ah.
Eyvah.
Ne ya? Öz su çıkarıcı mı?
Ne oluyor? Bu öz su çıkarıcı gidip direkt orada yapmamız lazım. Tezgah istiyor.
Nerede yapacağım bu öz su çıkarıcıyı?
Yani şu olay bu.
Nereye yapacağım bunu?
Bak öz su çıkarıcı çıkarılacak bir şey yok diyor. Bu ne biliyor musun?
Tamam.
Şeye dikiyorsunuz. Biz orada bir tane kadim kökü gibi bir şey vardı ya, rengi yanıp sönüyordu. Sisli ormanda. Midlands'ta. Hatırladın mı?
Bunu buraya niye getirdin o zaman?
Ha bunu hayır Karademir vardı. Karademir istiyordu zaten. Karademir orada olmadığı için mecbur tekrar burada girip alacaktık gemiyle, fark etmez. Ben bu malzemeleri gemiye koyayım. Gittiğimiz zaman bir daha şey yaparım.
Karademir orada bulurduk.
Nasıl eritecektik kardeşim?
Malzemeyi bulup eritirdik. Malzemeler giriyor portaldan eritmek için.
Allah Allah. Neyse ben bunu gemiye koyayım.
Da bakayım dur.
Malzeme portaldan nasıl geçiyor ya?
Ya Karademir'i orada bulacağız. Eritmek için fırın taş istemiyor mu?
Ha.
Evet.
Ama yok, onu yapmak için alaz çekirdeği,
Tamam.
Dur biraz da odun koyayım içine.
carçu.
Şu geçmiyor mu?
Bak arkadaşlar bu niye dolu bu gene bu?
Neresi dolu ya?
Buradaki arabanın içi dolu. İçinde yok.
Yavrum oradaki arabayı elleme.
Hayır, içinde sana lazım olmayan şeyler var.
Limanın dibindeki arabayı.
Tamam, sıkıntı yok.
Elleme dedi ve elledi.
Gemide bir şey parça kaldı mı gemide malzeme?
Haberin olsun. Bak bakayım.
Bu ne la? Peri la bu. Peri var la elinde 5 tane.
Ben at.
Hangi arabadan bahsediyorum bilmiyorum ama neyse.
Perimi yakaladım.
Senin araban var ya.
Çılgın. Bu ne? Kara çekirdek.
İçerisinde kütük var full.
Kara çekirdek, kara çekirdek.
Gerçi sadece kütük yoktu. Bunun içerisinde başka bir şeyler daha vardı ama bir de almış.
Ben aldım işte onları chestlere koymak için.
Ha.
Sesleri bir daha koyuyor.
Yok, yağmur yağdı yine sikeceğim.
Kara.
Her Allah'ın günü yağmur yağıyor amına koyduğum oyununda.
Tor geziyordu ondan.
Yalnız bütün şeyler doldu. Lan bunun içinde niye item var?
Ben ağlamadan gel.
Yok gümüş kılıç 4.
Hangi şeyin
seviye.
Eskiden noktalı noktalı olanların hepsinde eşyaları ben koymuş olabilirim. Çünkü yer yok diye. Şu an bilmiyorum.
Baksana bütün chestler doldu. Ne yapacağız şimdi? Bok yedik.
Aa dur ben kaydedeyim şey.
Al ben de kayıt.
Kaydet. Amına koyayım. Bütün işaretler geri geldi. Hadi oynat bakalım.
<laughs> DJ Pete.
Cüce, portal, haşlanmış. Alp'in küçük.
<laughs>
Şey yağan yağmur normal yağmur olsa ama abi.
<laughs> Saldırma.
Vuramadım yüzüne yüzüne.
Bir tane şam.
Aklıma bunu dedikçe farklı bir şarkı geliyor.
Lan şeyi. Aha oğlum uçan şeyi görüyorum lan.
Neyi görüyorsun lan?
Bu yıldırım çıkartıyor ya arkadan uçan.
Hani lan nerede lan?
Tor.
Thor neredesin lan?
Lan var ya kim uçabilir?
Hayır oğlum nerede o?
Ben hani ben. Aha gidiyor gidiyor.
Lan nerede görüyorsunuz ya?
Şurada şey yap. Yıldırım çarptı.
Pink mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına? Ben bir göremedim ya.
Ben böyle kare kutu gibi bir şey gördüm arkasında gidiyordu.
Ne bileyim şuralarda bir yerde işte.
Ah be ben yine göremedim. Başaramadık abi.
Aha diyor arka tarafta.
Nerede lan? Arka neresi lan?
Şuradan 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 gidiyor.
Nerenin arkası?
Böyle kutu gibi bir şey var.
Aha gördüm. Aha. Bak Keko gidiyor bak bak.
Gidiyor.
Aha göremedim.
Dedim ya Tor geçiyor diye.
Aha bak hala gidiyor. Whee!
Ben dedim size Tor geçiyordur diye.
Tamam gördüm Keko'yu.
Hayır, ben attım 7 tane.
Bana gene peri gelmiş. Ya chest var bak kardeşim, peri chest'i var burada.
Diyor ben hediye amaçlı vermek
Lox derisi nerede birader? Dur bak. Heh. Sonra bütün chest'leri tekrar yerlerine koydum. Meşaleyi de götün. Neyse de şu ışıkları bir yakalım.
Aha görüyorum. Oğlum önünde bir şey var. Araba çek. <laughs>
istiyorum.
Araba çekin.
Daha yakından gördüm.
Aa gündüz oldu hadi oynat.
Ha bir tane var.
Alp bir üstüne baksana fazlalık eşya var galiba.
Ha, sokacağım yine bir 3 tane şey atmış üstüme.
Dedim ya lan. Bak, bu nereden geldi lan elime?
Peri ha. Ya atma atma.
Al.
4 tane daha al.
Geldik top ne yapayım?
31 tane perimiz oldu.
Daha da var bir tane daha geliyor.
Ya bırak beni sal, ben gideceğim bunu yakacağım. Geliyorsun üzerime vereceksin değil mi onu? Aman akım. Çek şak. Ha şöyle. O kadar şey koydum kömür vermemiş.
3 tane kömür verdi.
Peri yakalayın. Aman akım. <laughs> Bak tam şurada chest var, üzerime atmak yerine şuraya koyamıyorsun değil mi abi? O ne, kömür mü? Amına.
AFK o sırada şu yağmur falan diner herhalde.
Uyursak dinler zaten, niye uyumuyoruz arkadaş?
Uyusak diyeceğim de gündüz oldu ki.
Nasıl ya? Bu nasıl gündüz amına?
135. gün oldu. Bak şu an uyuyamazsın bile.
Üf bak adam yapıyor adam. Üf. Bu ne lan, benim yaptığım evden destek almış.
Oynat bakalım.
Hadi yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Whee!
Anam.
Suya mı düştün?
Lan burayla bağlasaydı ya bari onu. Yok çok uzun oluyor.
Bağlarsa şey olur.
Çok uzun oluyor. Vuramadım yüzüne. Bunlar niye duruyor la burada?
Abi üstüne yine bir şey geldi herhalde.
Ne gel. <laughs> Sokayım perisine şimdi. Yeter. Yeter yeter ha.
Ne burayı birleştirecek miyim? Birleştireyim mi burayı?
Bence orayı kıralım.
Nereye?
Orayı.
Hayır şeyi bas. Şeyden bas. Ana avradım.
Birleştir birleştir. Ne yaparız biliyor musun? Onunu avratır. Ne biçim su yükseldi.
Düşünsene hızla geliyorsun ve gemi buradan tarlanın içine giriyor.
<laughs> Orayı birleştir burayla aga.
Ya ben bunun arasını kapatacağım.
Sonra ne yapalım biliyor musun? Burayı yükseltecek herhalde biraz bir tık. Şöyle. Burayı kalınlaştır işte ya. Selim için biraz.
Nereye kalınlaştırayım?
Şurayı şöyle kalınlaştır. Vay yanıma gel. Ha.
Ben bu tarafı kapatacaktım.
O tarafı da kapat. Burası niye böyle kalmış? Gittikçe büyüyoruz. Dünyamız gittikçe genişliyor. Neyse. Bu ne lan? Cüce sivri kazıkları. Oy. Bir tane demir istiyor benim iki. Harita masası. Vuramadım yüzüne yüzüne. Oğlum buraya gene bu ağaçları kim ekti? Çam fidanı. Buraya ağaç ekmeyeceğiz.
Selim abi ekti.
Aga be. Aa yağmur gitti.
Şey için, kütük için ekliydi diye hatırlıyorum.
Nice.
Yalancı olmayayım öyleydi.
Kabuk olup niye ya?
Tamam. O zaman yarın da kraliçeye. Bence yarın kraliçeyi hemen abartmayalım. Ne diyorsunuz?
Kraliçe yarın edersek sen giremeyiz.
Demeyiz değil mi?
Daha silah bile yapamadık.
Döver mi bizi? Döver döver. Birkaç bölüm sonra kraliçeyi keseceğiz inşallah.
Silahın var mı?
<laughs>
Evet.